Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ben AnılYusufOyundan Anıl. Bugün sizlere havaya uçuşumuzu göstereceğim. Game mode olun. Herhangi bir tane taş alın. Zümrüt bloğu alacağım. Sonra dur, ben gereklileri alayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle yapın. Böyle bakın. İsterseniz gene yapayım ben. Bunlar lazım size. Elimdekiler. Şimdi TNT'yi 3 böyle 2 donuyor ya. 1 2 1. Ay. İyi kapatıp bunu alıyoruz, koyuyoruz. Zümrüt bloğuyla öyle kapatalım. Böyle. Buraya bunu yapın. Düğme. Sonra böyle. Öyle. Deneyelim. Bakın şimdi. Woohoo! Aha, tam suya. Siz de bunu denemelisiniz. Bunu da yapıp videoyu sonlandıracağım. Havada sonlandıracağım.